Kaçıyor abi, kaçıyor abi. Cümleten selamünaleyküm arkadaşlar. Ben İzzettin Üser. YouTube kanalıma video hoş geldiniz. Bugün sizlerle İvrindi Pazarı'na geldik arkadaşlar. Bugün günlerden cumartesi. İvrindi Pazarı. Pazarda hem büyükbaş hem küçükbaş bir arada bulunuyor. Uzun zaman oldu İvrindi Pazarı'na gelmeyeli. Bilmiyorum bakalım pazar durumu nasıl. Gerçi son zamanlarda pazarlar çok iyi değil ama bakalım içeriye geçeceğiz birazdan. Göreceğiz İvrindi Pazarı'nı. İnşallah güzel bir pazar olur. Güzel bir video olur. Arkadaşlar içeriye geçmeden önce sizlerden ricam kanalıma abone olarak ve videolarımı beğenerek bana destek olmanız. Sizlerin desteği benim için en önemlisi. Video hakkındaki düşüncelerinizi de yorumlara yazarsanız sevinirim. Yorumların hepsine tek tek okuyup cevaplıyorum. Yani bu şekilde arkadaşlar. Pazar videolarına başladık. Havran'la başladık. Şimdi İvrindi'deyiz. Bakalım devamı gelecek. Şimdi vakit kaybetmeden içeriye doğru geçelim arkadaşlar. Abi selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Hayırlı işler abi, nasılsın?
Sağ ol.
Abi koçu gösterelim dedik senin mi? Ne istiyorsun bu koça fiyat?
Vallahi koça iki bin lira fiyat istiyoruz.
iki bin lira istiyor.
Evet.
Maşallah. Irkı ne bunun abi?
Belki bozırk diyoruz biz bu kendi işimiz yani bir ha, çaparı.
Aynen. Kaçıncı salım koç?
İkinci. İkinci yasak.
İkinci, daha genç.
Evet, gençler.
Maşallah.
Genç.
Nasıl abi pazarın durumu, soran var mı?
Gençler. Pazarın durumu pek iyi değil.
İyi değil.
Yani iyi değil. Yani soran daha bir kişi geldi. O da bıçaklık yani kesime alayım diye iş yapıyor.
Aynen.
Bundan.
Kesim fiyatları falan nasıl abi?
Kesim fiyatları ben kendim kes, e, fiyat bilmiyorum. İşte bir fiyat verildi.
Aynen. Kuzu otuz da bilmiyorum koç koç kaç paradır kesim fiyatı. Kuzu fiyatları, baskül fiyatları otuz lira galiba.
E, otuz lira o, o civarda. Koçkası bilmiyorum. Ben de bilmiyorum yani işte.
Evet abi şöyle bir senin hayvanı yine gösterelim. Abimizin hayvanı bu arkadaşlar. Bu şekilde. Abi sana hayırlı pazarlar, inşallah hayvanı satarsın.
Tamam, sağ ol.
Kolay gelsin.
Sağ olun. Size de.
Ya aldı lan kuzuyu amca. Aldı ya.
Diyorum.
Tut hayır. Kuzuya bu kuzu.
Tamam tamam gülüm sen haklısın. Al dedi sen amca. Yanlış anlama ya. Siz kalabalıksınız dedi.
Tamam.
Evet.
Tabii tabii.
Ya böyle bir şey diyorum ben ver adam. Ya biz de el alemden alıyoruz arkadaşım.
Tamam gari konuşma.
Tamam gülüm çok güzel konuşuyorsun ya.
Tamam.
Tamam gülüm ya ben ver diyeyim yani mesela. Ben vallahi alacaktım yani mesela.
Ha ya biz yardımcı oluyoruz burada ya.
Ne verdik abi be? Sorması ayıp bir sorsak.
Vallahi satıyorlar gülüm işte.
Ha koyun koyun.
Koyunu mu sattık?
Ha.
Kaça verdik abi koyunu?
Koyun bin sekiz yüz.
bin sekiz yüz liraya. Kuzusu da var mı?
Kuzusu var. Ha.
Bir tane de kuzusu mu var? bin sekiz yüz lira. Alana satan hayırlı olsun abi.
Sağ ol. Hadi.
Hadi bakalım hayırlı pazarlar.
İyi günler.
Abi selamünaleyküm.
Aleykümselam, hoş geldiniz.
Hayırlı pazarlar. Hoş bulduk abi.
Sağ olun.
Nasılsınız? İyisiniz?
İyiyim, teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Biz de iyiyiz abi. Abi senin koçu bir göstersek. Ne istiyorsunuz buna fiyat abi?
Tabii buyurun. üç bin lira diyoruz buna.
üç bin lira.
Hı hı.
Kaçıncı salım abi koç?
üçe salınacak. üçe salınacak.
Üçüncü salım.
Hı hı.
Daha genç hayvan.
Genç genç daha.
Irkı ne abi bunun?
Merinos.
Merinos ırkı.
Merinos.
Abi bu şekil canlı ağırlık ne gelir bu tahmini? Var bir tahmini var.
Canlı ağırlık doksan yüz kilo şu anda.
yüz kilo gelir galiba değil mi?
Hı. Aşımdan çıktı, biraz zayıf tabii.
Biraz zayıf, biraz beslendi mi o kendini toparlar abi. Nasıl abi pazarın durumu? Satış var mıdır?
Vallahi şu günlerde pazarlar çok bozuk. Satılmıyor.
Pazarlar bozuk.
Bir de kurbanın da daha etkisi de var.
Doğru söylüyorsun abi.
Evet.
Hangi pazara gitsek aynı.
Aynen.
Pazarlar durgun çok.
Dün Havran pazarına da gittik mesela.
Evet.
Aynıydı yani, pazarlar bozuk şu günlerde.
Evet abi. Abi inşallah hayvanını satarsın. Hayırlı pazarların olsun.
Kolay gelsin.
Eyvallah. Selamünaleyküm amca.
Aleykümselam.
Hayırlı pazarlar.
Sağ ol. Şöyle bir çe çekimle meydanda çek.
Çek bakalım bir meydana koçu gösterelim. Kaç para istiyorsun bu koça? üç mü?
Geç geç.
üç bin lira. Maşallah. Kaçıncı salım bu?
Daha anca görecek.
Anca daha yürüyecek he?
on dört aylık falan bu. Yaz buzlarından bu.
Maşallah abi. Irkı ne abi bunun?
Eh, bu Tahir ovaladım.
Daire ovalardan. Koçun güzelmiş yalnız. Kendin mi büyüttün bunu?
Kendim büyütüyorum ben bunları.
Maşallah abi. Nasıl pazarın durumu abi? Soran oluyor mu?
Vallahi pazarın durumu, pazarda hayat yok yani.
Hayat yok değil mi?
Hayat yok.
Evet abi.
Ge- geçen sene bu, bundan şeyler biz üç buçuk dört lira sattık yani. Bu sene satılmıyor.
Evet. Satılmıyor. Doğru söylüyorsun. Abi hayırlısı olsun. İnşallah hayvanını satarsın. Hayırlı pazarlar abi sana.
Size de.
Teşekkür ettik. Abi selamünaleyküm.
Aleykümselam abi, hoş geldiniz.
Hoş bulduk abi. Nasılsın?
İyiyiz, teşekkür ederiz. Siz nasılsınız?
Biz de iyiyiz abi. Bir hayvanların fiyatını sorsak senin abi.
Abi dört tane koyun var.
Ne var şimdi burada? Koyunlar mı var?
Etli koyun.
Dört tane koyun var.
Evet.
Ne istiyorsun bunlara fiyat abi?
sekize yüz lira istiyorum abi.
Sekizer yüz lira istiyorsun.
Evet.
Bunlar bıçaklık mı?
Bıçaklık.
Evet abi.
Irkı ne abi bunların?
Bunda piret koyun diyoruz biz, merinos. Bir tanesi de kılan koyun diyoruz.
Aynen. Evet abi. Bu kuzu da senin mi abi?
Değil, benim değil o.
Bu senin değil mi?
Değil.
Bu kaçak mı burada?
Bunu dört buçuk gibi verecek.
Verecek ha sahibi.
dört yüz elli lira gibi sahibi.
Hayırlısı olsun abi. Pazarlar nasıl abi? Nasıl bugün?
Bozuk abi, bozuk işler. Yemin çuvalı yüz elli lira.
Bozuk değil mi?
Bir koyun altı yüz lira, dört çuval yem yapıyor. Çok zor işler.
Dört çuval yemden de bir koyun olmuyor zaten.
Olmuyor.
Olmuyor. Doğru söylüyorsun abi. Hayırlısı olsun abi. İnşallah satarsın hayvanlarını.
İnşallah, inşallah. Hayırlı nasip.
Hayırlı pazarlar abi.
Teşekkür ederim arkadaşım. Sağ ol.
Eyvallah. Amca selamünaleyküm.
Aleyküm selam.
Nasılsın, iyi misin?
İyiyim Allah'a şükür.
Hayırlı pazarların olsun.
Sağ ol, sağ ol oğlum.
Koyunlara kaç para istiyorsun bu koyunlara?
Koyunlara ikisine bin iki yüz diyorum, birisine de bin, bir de bin iki yüz. İkisi de hı.
bin iki yüz olan bu kara koyun mu? Buna daha da bir, ikisi bin iki yüz lira.
Ötekiler ikisi, ikisi bin iki yüz. Ha.
Bunlar şey kaçıncı şey bunlar doğum?
Bu, bu koyun daha genç ya. Bu, bu, bu ötekiler koca.
Genç mi?
Koca koyun.
Irkı ne bunlar amca?
Bunlar bu merinos kırması, bu işte şey koyun ya bunlar.
Bıçaklık.
Bıçaklık. Bunlar bıçaklık bıçak.
Öbürküler bıçaklık. Nasıl pazar amca, soran var mı? Oluyor mu alışveriş?
Vallahi birini sattık oğlum işte bin dört yüz elliyi sattık birini.
Birini sattın.
Gotlidi koyun.
Aynen.
Para da iyi. Verdik birini.
Bakın bunları da satarsın inşallah.
Bir, inşallah bakalım. Birinde bin liraya verdik bir koyunu. Şişek.
İyi yapmışsın amca.
Hadi da verdik işte. Ne yapalım oğlum?
Hayırlısı olsun. İnşallah bunları da satarsın.
Sağ ol, sağ ol. Sağ ol inşallah oğlum, inşallah, inşallah.
Hayırlı pazarlar amca, kolay gelsin.
Sağ ol, sağ ol.
Evet arkadaşlar, burada da abimizin koyunları var. Abimizi sorduk. Bilgilerini sizin için aldım. üç tane koyun var. İkisi, üçü de ikiz kuzulu. Fiyat iki bin beş yüz lira istiyor. Bunlar kıvırcık cinsi. Hayvanlar güzel. Kuzularda ufakları var. Bir aylık olanlar var. Şurada yaklaşık bir buçuk aylık, iki aylık olanlar var. Güzel hayvanları. Yani fiyatlar bu şekilde. Kuzulu koyun. İkiz kuzulu. iki bin beş yüz lira. İvrindi pazarında. Fiyat sormaya devam edelim. Abi selamünaleyküm.
Aleyküm selam abi.
Hayırlı pazarlar.
Sağ ol, teşekkürler.
Nasılsın abi, iyisin?
İyidir Allah'a şükür. Siz nasılsınız abi?
İyiyiz abi biz de. Ne diyoruz abi koça fiyat?
Bu koca üç bin yedi yüz elli lira diyoruz kardeşim.
Kaçıncı salım abi hayvan?
Üçe gidiyor abi.
Irkı nedir abi bunun?
Bakın ne?
Anası Macar merinosu.
Macar merinosu.
Evet.
Maşallah yalnız koç güzelmiş abi.
Koç yüz yirmi yedi kilo abi.
Tartıldı mı abi?
He.
yüz yirmi yedi kilo canlı ağırlık.
Evet.
Şöyle bir gösterelim abi.
yetmiş kilo et var.
yetmiş kilo et gelir.
Acil durumda bir müşteri bekliyor abi.
Nasıl abi pazarda soran oluyor mu?
Pazarda soran yok şu an, daha bekliyoruz yani.
Bekliyoruz. İnşallah olur abi.
Evet.
Sırada bekliyoruz abi yani. Kapıdan girdiler, müşteriler.
Aynen abi.
Sıradayız.
Abi hayırlısı olsun. İnşallah hayvanları satarsınız.
Sağ ol.
Hayırlı pazarlar abi size.
İnşallah. Sağ ol, teşekkürler abi.
Evet arkadaşlar, burada da abimizin koçu var. Maşallah koçu görünce zaten çekmesek olmazdı. üç bin lira istiyor abimiz koçuna.
Merinos ırkı. Üçüncü salım. Hayvan güzel. Şöyle bir ayaklarını da göstereyim. Ayakları falan. Koçun maşallahı var yani. Böyle koç kolay kolay yetişmez. Tek çıkmaz yani. Canlı ağırlık da yüz yirmi kilo gelir. Fiyatı da gayet uygun. Yalnız soran yok diyor abimiz. Maşallah diyelim. İnşallah satar hayvanını. Abi selamünaleyküm.
Aleykümselam. Hoş geldiniz.
Hayırlı pazarlar, hoş bulduk.
Sağ olun, hoş geldiniz.
Nasılsın abi?
İyisiniz, nasılsınız?
İyiyiz Allah'a şükür.
Kolay gelsin.
Abi senin keçileri çekelim, bir fiyat soralım dedik ama. Bu tekeye ne diyorsun? O yedi yüz elli dedin.
Bu tekeye yedi yüz elli lira dedik. Evet.
Kaç aylık bu?
Daha önceden bin lira bin beş yüz liraydı bunlar. Şimdi yedi yüz elli lira.
yedi yüz elliye düştü.
Evet, fiyatlar düştü yani.
Bu bunlar çepiç mi?
Bunlar çepiç, bir doğurmuş.
Bunlara ne diyorsun? Birinci doğru bunlar.
Evet, birinci doğum yani bunlar. Bunlar da yedi yüz ellişer lira.
yedi yüz ellişer lira. Abi bu ırkı ne abi bunların?
Evet. Irkı zana kırması. Zana kırması, evet.
Zana kırması. Maşallah abi, hayvanlar güzel ama fiyatlar geriye geldi diyorsun değil mi?
Fiyatlar geriye geldi, evet. Bunlar da kurbanlıklardan kalma koçlarımız.
Onlar da koçlarınız mı?
Evet, koçlarımız bunlar da.
Şu, bir de onları gösterelim abi. Bunlara ne diyorsunuz fiyat?
Bunlara kurbanda üç bin lira veriyorduk. Şu anda bin dokuz yüz lira bunlar.
bin dokuz yüz lira.
bin dokuz yüz liraya bıraktık yani.
Maşallah. Abi canlı, canlı ne gelir bu koçlar?
Evet, kurbandan kalma.
Tahmini yetmiş, altmış beş.
yetmiş kilo civarına geliyor. altmış beş yetmiş kilo. Evet.
Irkı ne bunlar? Merinos mu?
Merinos bunlar. Hakiki Ağrı Merinos bunlar. Ağrı'dan çıkma.
Maşallah abi, hayvanların güzel zaten belli.
Evet, güzel, evet.
Nasıl abi pazar soran oluyor mu? Satış var mı?
İşler durgun yani. İşler durdu. Bir, bir ay oldu, işler durgun.
Evet abi.
Kurbandan beri.
Abi inşallah hayvanlarınızı satarsınız.
Bismillah.
Hayırlı pazarlarınız olsun.
İnşallah hayırlısı. Sağ olun, teşekkür ederim.
Evet arkadaşlar, burada da abimizin düvesi var. Düve yaşında beş buçuk lira diyor. Irkı da İzmir beneklisi. Şöyle bir gösterelim düveyi. Maşallah hayvanı güzel. Yani pazar bugün biraz durgun. Fiyatlar aşağıda ama alım satım yok. Bakalım. İnşallah satılır bu da. Abi selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Hayırlı işler.
Ha, sağ ol.
Abi danaları getirmişsin pazara.
Getirdik ama alıcı yok ya.
Ya alıcı yok. Kaç para istiyoruz danalara?
altı bin sekiz yüz lira diyoruz.
altı bin sekiz yüz liraya üst üste. Kaç tane var?
Evet.
iki, dört, altı, yedi. Bir de o var sekiz tane.
Evet.
Maşallah abi. Hayvanların güzel.
Evet.
Bunlar hangi ırklar var burada abi? Akbaş var.
Simen, simental var, hoştayn var.
Hoştan var. Yaş durumları nasıl bunların abi?
on bir on iki aylık.
on bir on iki aylık. Maşallah hayvanların güzel abi. Nasıl abi pazarın durumu bugün?
Pazarın durumu kötü ya. Yemle bağlı.
Yem fiyatları pahalı.
Evet.
Abi ne olacak bu pazarların hali, hayvancının hali?
Abi ortalık duman ya.
Duman değil mi?
Evet.
Nereye gitsek pazarlar bozuk abi.
Pazarlar bak. Yem, yem fiyatlarından çok şey.
Evet abi. Hayırlısı olsun abi. İnşallah hayvanlarını satarsınız.
İnşallah inşallah.
Hayırlı pazarlar abi size.
Size de hayırlı günler.
Evet arkadaşlar, burada da abimizin koyunları var. Gebe koyunlar. Şöyle belli zaten karınlarından gebe oldu. Bunların ırkı tırlak diyorlar bunlara. Yani kıvırcık. Güzel güzel koyunlar, genç koyunlar. İkinci, üçüncü doğum. Maşallah. Fiyat da bin dört yüz, bin dört yüz lira diyorlar. bin dört yüz lira. Gayet uygun fiyatlar. Yani görüyorsunuz arkadaşlar, fiyatlar geriye geldi yem fiyatlarından dolayı. Yani hem alıcı da bulamıyor hayvanlar. Pazarların durumu kötü yani. Bu işe bir an önce bir çözüm bulunması lazım. İnşallah satılır diyelim. Gezmeye devam edelim. Allah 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 Allah, gidiyor gidiyor gidiyor. Amca selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Hayırlı işler.
Sağ ol.
Nasılsın, iyi misin?
İyi Allah'a şükür.
Şu senin koçları bir gösterelim dedik.
Koçlar Fransız ya, güzel.
Maşallah var koçların. Kaç para istiyorsun bu koçlara?
Dört kayma diyoruz yani.
Dörder bin lira.
Evet.
Kaçıncı salım abi?
Şu bir salon, ötekiler üçer salon.
Maşallah. Irk bunlar da merinos bunlar.
Tam Mernos, Fransız.
Nasıl pazar? Soran var mı?
Bir fiyat veren yok yani şimdilik yani.
Yok. Bir yakından göstereyim şu hayvanları senin. Maşallah. Hayvanlar güzel. Kendin mi baktın bunlara, büyüttün?
Kendim. Bundan otuz kiloya kadar koçlu çıkar yani.
otuz kiloya kadar kuzu çıkar mı?
Usul.
Maşallah abi. Hayvanların güzel. İnşallah satarsın abim.
İnşallah.
Hayırlı pazarların olsun, kolay gelsin.
Sağ ol, sağ ol. Teşekkür ederim.
Maşallah maşallah. Amca bunlar canlı ağırlık ne gelir bu? yüz otuz gelir mi?
Allah bilmiyorum, bundan bu kuzular otuz kilo geliyor ama kendilerinin kaç kilo geliyor.
Vallahi yüz otuz gelir herhalde şu yeri olan. yüz yirmi, yüz otuz, yüz kırk o aralarda.
Gelir.
Maşallah. Hayırlı olsun olsun abi. Hayırlı işler. Evet arkadaşlar, burada da abimizin kuzuları var. Maşallah kuzular güzel. Ne diyorsun abi?
Abi zarar teklif ediyor, yine de almıyorlardı.
Zarar teklif ediyor abimiz, yine de almıyorlar. Doğru mu abi?
Aynen öyle abi. Şu arkadaşlar, şahıslar geri geri duruyor.
Niye oldu? Geri geri duruyorlar. Kaç para ver? Kaç kaç para dedi?
on iki kuzu yedi bin iki yüz liraya aldık, al yedi bin lira diyoruz, almıyor arkadaş. Daha geri geri duruyor.
Kaçar kaçar para geliyor tane?
Alt beş yüz seksen lira gelir.
Kuzular kaçar aylık abi?
Bu kuzular iki buçuk aylık.
İki buçuk aylık daha. Maşallah hayvanlar güzel ama fiyat ucuz, alıcı yok.
Güzel ama hiç yani fiyat ucuz, <laughs> alıcı yok. Aynen öyle.
Nasıl olacak bu işler abi?
İnşallah hayırlısı iyi olacak yani.
İnşallah bakalım abi.
Canımızda bir şey yok. Önemli olan sağlık.
Aynen abi.
Gerisi olur.
Doğru söyledin abi. İnşallah satarsın hayvanlarını. Hayırlı pazarlar abi sana.
İnşallah hayırlısı olsun.
Kolay gelsin.
Sana da kolay gelsin. Hayırlı günler.
Eyvallah. Evet, hayvanları bunlar abimizin. beş yüz seksen liraya verecek ikişer ikişer buçuk aylık kuzular. Bunlar bundan kurbandan iki üç ay önce bu kuzular sekiz yüz bin lira arası satılıyordu arkadaşlar. Yani fiyatlar geri geldi ama pazarlar hala durgun. Evet arkadaşlar, burada da abimizin koyunları var. Maşallah bir tane ikili kuzu, ikiz kuzulu koyunu var. iki bin lira istiyor. Bir buçuk vermişler. Abimiz isyanda. Bir de başka koyunları var burada. Bu koyunlara, bunlara ne istiyordun abi?
Biner lira.
Biner lira istiyor bunlara da. Fiyat veren yok diyor abimiz. Pazarlar durgun. Fiyatlar uygun ama alıcı yok. İkiz kuzulu koyun da bu. Şöyle kuzular bunlar. Maşallah. Daha yeni birer aylık kuzuları ayrıca. Yani bu şekilde. İnşallah satar hayvanlarını. Evet arkadaşlar, burada da abimizin hayvanları var. Yani abilerimiz genelde kamerada çekilmek istemiyorlar. Yani pazarlar durgun, alışveriş yok. Yani biraz moraller bozuk olduğu için çekim yapmayı genelde istemiyorlar. Haklı mı haklı adam yani. Şimdi gelmiş buraya, bir dünya masraf yapmış, satış yapamamış. Elbette konuşmak istemiyor yani, morali bozuk. Bu hayvanların fiyatını sorduk, bin dört yüz elli lira diyor abimiz. Erkek dişi karışık. Dişileri belki daha uyguna verebilir. bin üç yüze falan verecek galiba. Ortalama altı aylık falan kuzular. Yani kuzuları güzel ama satış yok. Yani inşallah satar diyelim. Gezmeye devam edelim. Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Hayırlı işler kardeşim.
Hayırlı işler.
Nasılsın, iyi misin?
İyi.
Koyunları getirmişim pazara. Kaç para diyor bunlara?
bin altı yüz.
bin altı yüz elli diyor. Ne bunlar? Kıvırcık mı?
Vermiyoruz.
Merinos. Maşallah. Nasıl pazar, var mı satış?
Ayarı yok.
Yok tabi. Hadi bakalım, hayırlısı olsun. İnşallah satarsın.
Hadi.
Kaç para diyor koyuna? Bin lira mı? Bıçaklık koyun bin lira diyor. İnşallah satarsın bakalım. Hadi hayırlı işler sana. Abi selamünaleyküm. Kaç para diyoruz keçiye? Bin lira diyoruz. Irkı ne abi bunun?
İran.
İran keçisi mi bu? Maşallah. Yaşı nasıl bunun abi?
Bu Temmuz'un yirmi ikisinde doğdu.
Oo, daha genç bu ya. Bir yaşında. Maşallah. İnşallah satarsın bakalım. Hadi hayırlı işler abi.
Bir dakika, Bir şey
Bir dakika abi. Hadi bakalım.
Yusuf buraya bak. Ya bak buraya Yusuf. Yusuf buraya bak.
Elleri çocuğa arasına. Abi. Elleri çocuğa arasına da hayırlı.
Abi bu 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 parayı kimseye bırakılmadı. Çayla bizden olsun önemli değil.
Desene de elli lira. Elleri çocuğa.
Çay önemli değil, çay bizden olsun.
Tamam ben.
Hadi bakalım. Ver elli lira.
Aydın abi yanlış.
Ver elli lira.
Vermeyeceğim ben, vermeyeceğim ya. Beşe bırakıyoruz adam da hala şey yapıyor.
Sen hayırlısı, sen hayırlısı.
Olmuyor.
Sen hayırlısı.
Olmuyor.
Mal bizim mi? Mal bizim mi? Mal bunun.
Ne diyorsun sen?
Ben vermeyeceğim ya. Beşe bıraktım ya. Daha ne yapayım ya?
Sakin ol.
Beşe bıraktım ya. Daha ne yapayım ya?
dört bin yedi yüz elli.
Olmaz. İn aşağı.
beş yüz lira.
Olmuyor. Olmuyor.
dört bin yedi yüz elli. Hayrını ver.
Yusuf olmuyor.
Yusuf vermez bak abi. Aydın abi.
Olmuyor.
Kendim olsa iki yüz lira. dört bin yedi yüz elli.
Benim parayı kimseye bırakmadım malı. Kimse kaçmasın. Benim parayı kimseye bırakmadım malı.
Ya vur vur vur.
Ya döş yok ya. Pazarlık var ya.
Vur şuna vur. Vur. Vur şuna. Vur şuna. Vallahi vur şuna. Vur. Vur şuna. Malı sana. Ben de
Ben Müslüman çocuk. Olmuyor.
Aydın abi. Mal senin.
Olmuyor abi ben başka kim?
Kimse.
Aa, kaçıyor abi, kaçıyor abi.
Ben elli lira.
Oğlum sen bir dakika elli lira ver oradan.
Ben kimse yok parayı al vermedim.
elli lira ver.
Sen bunu alıyor musun bunu?
elli
Niye sen beşi? Sen beşini bunu alıyor musun? Vermiyorum aşağı.
ver şunu.
Vermiyorum aşağı.
Ver.
Şöyle, şöyle, şöyle.
Tamam.
Tamam, tamam, bir beş al.
Ver sen ver. Ver sen ya.
Tamam bir
Kuzuları mı, parayı mı, para yok orada.
Ver sen lan.
Tamam, tamam parayı alırız ya. Burada güneş. Hadi, hadi.
Hadi hayırlı olsun.
Hadi.
Hadi hayırlı olsun.
Hadi gel, tamam.
Hadi bakalım.
Ve kurban da vereceğiz lan bunlar.
Hayırlı abi. Hayırlı Hadi.
Hayırlı, hayırlı olsun amca.
Çaylar sizden olur galiba para.
Senden lan, senden ya.
Çay, yok be, çay bir para ver, çay parasını verdik zaten.
Tamam, tamam.
Aydın.
Abi çek, çek, çek. Abi, lan çek şundan, çek.
Çekeyim.
Çek, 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 alıyorum. Çek, çek. Abi tamam, terlik var ya. Birini çek ya, vallahi. Hayır, sefer de çek şunu.
Çek çek.
Tut lan, tut lan, tut.
Hayır, çek. Sefer de, birini çek şuradan, birini çek. Ayağından attı var ya.
Tut lan, tut lan.
Allah terlik ayağından. Birini çek onu.
Ben de terk var.
Sen çek, gel çek lan sen.
Niye gerçekten?
Yok, kuzlar aşağı çekiyorsun. Tamam, tamam sen.
Kuzuları arabayı buraya getirdi bana.
Ya buraya abi nereye suracaksın? Ya habire kurtarır koca adam malı var burada. Çek, sen bir asıl. Asıl.
Oğlum kuzuları ben aldım ya lan.
Asıl.
Her gün oğlum sen. Oğlum kuzuları ben aldım ya.
Yalan.
Verdim Allah. Dört kilo verdim bana bak.
Yalan.
Hadi hayırlı. Tamam. Yeşiller bize kadar bağıracak kardeşim.
Beş tanesi beş bin lira mı?
Beni de çek bakalım beni.
Be beş tanesi be
Kapa kapa.
Kapa kapat lan.
beşi beş bin lira mı?
Beni çek.
Ne lan bu bunu?
Kıracaksın ya.
Ne yapıyor bu kapak?
Evet, beş tanesi beş bin liraya satıldı arkadaşlar kuzuları. Arabada pazarlık. Alana satan hayırlı uğurlu olsun. Kuzular bunlar. Çok sıkı pazarlık vardı. Evet arkadaşlar, bir hayvan pazarı videomuzun daha sonuna geldik. Bugün İvrindi pazarındaydık. Yani pazar iyi değildi açıkçası arkadaşlar. Yani son zamanlarda pazarlar hep durgun. Yine elimizden geldiğince sizler için hayvan fiyatlarını sorduk. Hayvan özelliklerini sorduk. Güzel röportajlar yapmaya çalıştık. Birkaç tane de pazarlık çekebildim sizlere. İnşallah beğenirsiniz arkadaşlar. Yani pazarlar böyle giderse yani bilmiyorum. Biraz durumlar sıkıntılı. Ama belki ee, biraz havaların, yağmurların yağmasıyla, biraz otların çıkmasıyla belki bu piyasa biraz canlanır. Çünkü yem fiyatlarından dolayı insanlar çok hayvan alma taraftarı değiller. Bugün İvrindi'ye geldik. Bakalım pazartesi de Balıkesir'e gidebiliriz. Yani böyle böyle gezmeye devam edeceğiz. Videomuzu burada kapatıyorum arkadaşlar. Videoyu kapatmadan önce sizlerden ricam kanalıma abone olarak ve videolarımı beğenerek bana destek olmanız. Yani desteğinizi esirgemezseniz sevinirim arkadaşlar. Video hakkındaki düşüncelerinizi de yorumlara yazarsanız yorumların hepsine tek tek cevap veriyorum. Videomuz bu kadardı. Bir başka hayvan pazarı videosunda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun.